Biz, bizim hakkımızda diyorlar ki on beş gün sonra o ne haberler çıkaracağız. Beni gazeteciler tehdit ediyor. Ne diyor bana biliyor musun? Para vermesen seni biz alaşağı etmesini nasıl biliriz görürsün.
Yeniden Refah Partisi'nden Düzce Belediye Başkanı adayı şarkıcı Davut Güloğlu gittiği kahvehanede gazeteciler tarafından tehdit edildiğini öne sürdü. Bir seçmense açıklayın ismini bütün kamuoyu bilsin diyerek karşılık verdi. Güloğlu ve vatandaş arasında bu sebeple çıkan tartışma kısa sürede büyüdü. Güloğlu vatandaşa seni buraya tuttular da mı gönderdiler ifadelerini kullanıp elindeki mikrofonu masaya atınca salonda gergin anlar yaşandı.
Açıklıyoruz zaten, söylüyorum her gittiğim yerde.
İsmini de söyle de bütün kamuoyu bilsin. Düzce kamuoyu bilsin.
Neyin ismini söyleyeyim?
Gazetecinin ismini de söyle de.
Hepsi, tümü, tümü genel, tüm yayın.
Yani tümü derken bir isim var. Şimdi, şimdi
Allah Allah, daha ne diyeceğim zaten? Ya sen buraya tuttular mı gönderdiler oğlum?
be, başkan beni satın alacak para daha üretilmedi ha.
Onu demedim. Seni tuttular mı da her konuşuyorum araya giriyorsun ya.
Ha. E girmeyelim mi, sormayalım mı da?
Sorma nasıl tuttu diyorum sana ki hepsi.
Biz kimi seçiyoruz bilmeyelim mi? Sen niye celalleniyorsun?
Güloğlu kendisini tehdit ettiği iddia edilen gazetecinin ismini merak eden vatandaşa yönelik daha ne diyeceğim seni buraya tuttular da mı gönderdiler ifadelerini kullanınca salonda gergin anlar yaşandı. Vatandaşsa Güloğlu'nun bu ithamına ilişkin başkan beni satın alacak para yok şeklinde konuştu. Ardından Güloğlu konuşma sırasında vatandaşın sürekli araya girdiğini belirterek tepki gösterdi. Bunun üzerine vatandaşsa sormayalım mı biz kimi seçiyoruz bilmeyelim mi? Sen neden celalleniyorsun ki ifadelerini kullandı. İkili arasında tartışma kısa sürede hararetlendi.
Elinde mikrofon da var.
Bütün haberleri diyorum.
Başkan elinde mikrofon var. Bağırmana gerek yok. Biz seni duyabiliyoruz.
Bütün... Ya bak aslanım sen nerelisin?
Ben buralıyım abi.
Ben de buralıyım.
E, ben de buralıyım.
Ha ha.
E, ne olacak şimdi, sen bana mı vuracaksın?
Ya sana niye vurayım?
E, sen ne bağırıyorsun?
Niye sen benim üzerime geldin?
Bir lüzum var yani.
Hayır.
Seni anlatmayalım mı derdini?
Hayır, hayır. Ben anlatıyorum.
Sormayalım mı başkan? Şimdi bir şey iddia ediyorsun.
Ben konuşuyorum.
Şimdi bir şey iddia ediyorsun.
Sana anlatıyorum.
Olmuyor ki. Bak biz sen buradasın diye.
Buranın derdini anlatıyorum. Buranın derdini.
Bak biz yoldan geçiyorduk, seni gördük, sırf seni sevdiğimiz için burada durduk.
Allah razı olsun. Buranın derdini anlatıyorum.
Sen de şimdi çocuk atarlar gibi konuşuyorsun.
Bak sesim kısılmış, sesim.
E bağırma da duyulur.
Diyorum sana ki, diyorum sana ki.
Böyle bağırırsan çıkar. Kısılır tabii.
Anlatamıyorum ki derdimi.
Şimdi bir şey söylüyorsun başkan.
Derdimi anlatamıyorum.
Ya başkanım bir şey söylüyorsun, diyorsun ki.
Anlamıyorsun.
Gazeteci diyorsun.
Kardeşim diyorum sana ki tehdit ediyorlar beni. Ettiler mi?
Tamam başkan. Seni tehdit edip de alakası. Masa altında değil.
Tehdit ediyorlar.
Sadullah, Sadullah, tezgahsa tezgah. Hakan Hakan çıkmayacağım abi. Niye çıkayım abi? Yok ben, ben niye çıkacağım abi dışarıya? Bir dakika abi, ben niye çıkacağım dışarıya? Kardeşim biz soru sormayacağız. Biz soru sormayacağız. Bu kadar basit mi ya? Kolayla bir şey diyorlar mı?
Ya Fatih abi bak provokatör diyorlar. Benden provokatör olur mu? Lan o kadar şey adam. Ama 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 bırak. Ama beni satın alacak para daha biz üretilme daha. Öyle bir şey sen Karadeniz uşağısın ya, biz Karadeniz'in altıncı hakkılıyız. Tamam geç. Anladım. Geç. Onu diyorsunuz siz. Tamam. Geç. Ya bir dakika. Dur ya. Alo. Bir dakika ya. Ne oluyorsunuz? Hayırdır kardeşim?